İbni Yaser dedi ki, duydum sözlerini, salahat niyetiyle verilen talih olmalısın ki, aksi halde kabul haramdır. Bu bir hakikat. Düşünürüm kendi içimde, neye layığım, kimim ben? Küçük bir hediye, pahalı bir bedel, hırsla verilen tama yüzünden. Günahkar bir biçareyim, salih mi sanıyorlar? Alamam bu hediyeyi, eğer oysa sanrılar. Alamam bu hediyeyi, eğer oysa sanrılar. Kendimi salih bilsem bu gurur olur. Bu düşünce salahatin yokluğunu gösterir. Eğer bilmezsem ne yapmalıyım o zaman? Bu malı kabul etmek caiz midir insan? Küçük bir hediye, pahalı bir bedel, hırsla verilen tama yüzünden. Günahkar bir biçareyim, salih mi sanıyorlar? Alamam bu hediyeyi, eğer oysa sanrılar. Ahirete dönen işler, sadaka ve hediye. Alırsam dünyada ahiretin meyvesini yerim. Fani dünya için baki olanı harcamak, bu düşünceyle ruhum sızlar derinden. Küçük bir hediye, pahalı bir bedel, hırsla verilen tama yüzünden. Günahkar bir biçareyim, salih mi sanıyorlar? Alamam bu hediyeyi, eğer oysa sanrılar. Salahat yolunda adımlarını say.